Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımında yine kolaylıkla örebileceğiniz ve elinizde kalan az ipleri kullanarak çok güzel bir patik örebileceğiniz bir model anlatacağım. İnşallah beğenirsiniz ve hep birlikte örmüş oluruz. Elinizde az kalan ne kadar ip varsa toplayın, gelin birlikte örelim. Ben bu renkleri kullandım. Daha fazla renk de kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu rengimle başlıyorum. Şişime ilmek atarak başlayacağım. İplerim patiklik ipler ve 3 mm şiş kullanıyorum. 3 mm olan her türlü şişle örebilirsiniz. Ben misinalı şiş kullandım. Dilerseniz böyle 2 adet tek tek 3 mm şiş de kullanabilirsiniz. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. İpimi boynuma takarak örüyorum. Böyle 58 adet ilmek atalım. Daha büyük ayak numaraları için 4 ilmek fazla atarak başlayabilirsiniz. Benim yapacağım model 36, 37 ve 38 ayak numaralarına olur. Böyle 58 ilmek atalım. İlmeklerimi attım. Başlangıç ipim burada. Burası örgünün arka yüzü. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam. Son ilmeğime geldim. Son ilmeği her zaman düz örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim şu anda. Örgümün arka yüzünü tamamladım ve örgümün ön yüzüne geçiş yaptım. Sıra başındaki ilk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Son ilmeği her zaman düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıksın diye. Orta kısımdaki ilmekleri ters olarak örüyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum. Ve haroşa örgüyü bu şekilde oluşturuyorum ben. Şu şekilde bakın. Bir diş haroşa sırası oluşturdum. Örgünün ön yüzündeyim. Bu şekilde toplam 4 diş haroşa sırası olana kadar örmeye devam edelim. 4. sırayı örgünün ön yüzünde tamamladıktan sonra arka yüzünü birlikte örelim. Evet, bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 diş haroşa sırasını ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Ön yüzünden 4. sırayı ördükten sonra kırmızı rengimi aldım. Şu şekilde bağlıyorum. İplerimi koparmadan ilerleyeceğim.
Krem rengimi burada bırakıyorum ve kırmızıyla devam ediyorum. Örgünün arka yüzünde renk geçişi sağlıyorum. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Böyle ilmekleri ters olarak örelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi burada artık modelimi kuracağım. Bunun için 25 tane ilmeğimi yine ters olarak örerek bu şişime alıyorum. 25 ilmeği alalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. 25 tane ilmeğimi böyle örerek şişime aldım. Şimdi burada 2 tane ilmeğimi düz öreceğim. Onları düz örmeden önce şişime şöyle ipimi bir doluyorum. Ve 2 ilmeği düz örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. Şişime tekrar doladım. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeği ters ördüm. 4 ilmeği ters ördükten hemen sonra şişime ipimi bir doladım. 2 tane ilmeği düz ördüm. 2 ilmeği düz ördükten hemen sonra şişime ipimi bir doladım. Ve burada geriye 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 ilmeğim kaldı. Bunları da ters olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Yine kırmızı rengimle devam ediyorum. Hiç artma, eksiltme, ip dolama yok. İlmeklerin tamamını tek tek ters olarak örelim. Doladığımız ilmekler de dahil, onları da ters olarak örüyoruz. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Şimdi yine buradaki ilmeklerimi düz ilmeklerime kadar ters olarak örüyorum. Buradaki ilmek sayısı ilk sırada 25'ti. Şu an 26 oldu. Her sırada bir artacak bu taraftaki. Yine aynı şekilde ortadaki ilmeklerimiz 2 ilmek artacak. Buradaki ilmeklerimiz de 1 ilmek artacak. Yani her ön sırada 4 ilmek arttırmış olacağız biz. Şimdi düz ilmeklerime kadar geldim, ördüm. Düz ilmeklerimi örmeden şişime bir ipimi bir doluyorum. Ve 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Düz ilmekleri ördükten hemen sonra bir defa daha şişime doluyorum. Ve aradaki ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Düz ilmeklere kadar.
Düz ilmeklerime geldim. Düz ilmekleri örmeden hemen önce ipimi bir doluyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum iki tane. Ördükten hemen sonra yine şişime ipimi bir doluyorum. Ve geriye kalan ilmekleri tek tek hepsini ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. Sırayı tamamladım. Kırmızı rengimle iki diş haroşa sırası ördükten sonra krem rengime geçiyorum. İlmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Örgünün arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sırayı bitirelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Burada yine aynı işlemi yapacağız. Hep her sırada, her ön sırada aynı işlemi yapacağız. İlmekleri düz ilmeklere kadar ters öreceğiz. Düz ilmekleri örmeden hemen önce bir dolayacağız. İki düz ilmeği ördükten hemen sonra da ipimizi şişimize bir dolayacağız. Aradaki ilmekleri ters olarak öreceğiz. Düz ilmekleri örmeden bir dolayacağız. Düz ilmekleri örüp ipimizi şişimize bir kez daha dolayıp buradaki ilmeklerin tamamını öreceğiz. Her ön sırada 1, 2, 3, 4 tane ilmek artışı yapmış olacağız. Arka sırada herhangi bir işlem uygulamıyoruz. Şöyle böyle ilerleyeceğiz. Bakın bu şekilde. İstediğiniz şekilde renk geçişi yapabilirsiniz. Ben böyle bu şekilde yaptım renk geçişlerini. 2 diş haroşa sırası kırmızı, 2 diş haroşa sırası krem, 1 mor, 2 krem, 2 kırmızı, böyle ilerledim. Şu delikli kısımlara bakın. Bakın doladığımız ilmeklerimiz bu delikli kısımları oluşturuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane bu delikli kısımlar oluşana kadar böyle artırarak örmeye devam edelim. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım ben. Şu şekilde örgümüz, patiğimizin bu kısmı büyüyerek ilerledi. Şöyle şu delikli kısımları saydığımızda 14 adet olması gerekiyor. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane. Şimdi sıra sayılarını sayalım. Şuradan baştan itibaren örgünün ön yüzünden haroşa sıralarını sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 diş haroşa sırası ördüm. Eğer daha büyük ayak numaraları için yapıyorsanız 1-2 sıra daha aynı şekilde modeli devam ettirebilirsiniz. Ben şimdilik burada bırakıyorum. Artık bu modeli devam ettirmeyeceğim. Bu ilmek sayımla Şurada artık tamamını haraşo öreceğim ve burada yapmış olduğum modeli bırakıyorum. Hiç ilmek arttırma, eksiltme yapmayacağım. Elimdeki ilmek sayısıyla şu kısmı öreceğim bakın. Toplamda 7 diş haroşa sırası örelim. Evet, şu an örgümün ön yüzündeyim. Kırmızı rengimle 2, 4, 6, 7 diş haroşa sırası ördüm. Şöyle bakın. Şu şekilde. Buradan sonra artık ilmeklerimi kapatacağım ve patiğimin örgüsünü bitirmiş olacağım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Bakın böyle ilmeklerimi kapatmaya başladım. Bunu sıkı sıkıya bir kapatma yapmayalım. Çok yumuşak ve gevşek kapatma şekli yapalım. Çünkü burası patiğimizin ayağa giyilen kısmı. Bu haraşo kısmı esnek olduğu için aynı şekilde buranın da o şekilde olması gerekiyor. Tek bir ilmek kalana kadar devam edelim. Bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle bir kere ters olarak ördüm. İpimi şöyle kısa kesiyorum. Bu şekilde sıkıştırdım ve patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Şöyle bakın. Böyle ikiye katlayıp tersinden dikeceğiz şimdi. Tersini çevirdim ve şuradan dikmeye başlıyorum. Ben kırmızı renk kullandım dikerken. Şöyle ilmeklerin iç kısımlarından şöyle karşılıklı alarak dikmeye başladım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şurada da göstereyim sizlere, bakın. Şöyle iç taraftan. Şu şekilde değil. Şu iç tarafta karşılıklı birbirine denk gelen ilmeklerimiz var. Yine taban kısmı da aynı şekilde bakın böyle. Karşılıklı birbirine denk gelen ilmeklerimizi alarak şöyle buradan buraya kadar dikelim.
Patiğimin dikimini tamamladım. Bakın bu şekilde gerçekten çok güzel, çok kullanışlı bir model. Bu şekilde rengarenk örüp hem satışını yapabilirsiniz hem de kendi ayaklarınıza giyip kullanabilirsiniz. Gerçekten ayakta da çok hoş duruyor, çok rahat, çok kullanışlı bir model. Her ayak numarasına da kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Böyle ayakta duruşu da bakın bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir, örgü ve videolarımı takipte kalabilirsiniz. Bu videomu şu an görüp beğendiyseniz ve örmek istemiyorsanız daha sonra örmek için kaydet tuşuna basarak kaydedip sonrasında da bakıp izleyip tekrardan yapabilirsiniz. Hoşça kalın.